Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pendik parkurunda eğitim videosu çekeceğiz sizlerle. Öncelikli olarak iki tane güzergahımız var. Önce bir numaralı videoyu çekeceğiz. Bir numaralı güzergah. Sonrasında iki numaralı güzergah. Buradan kalkış yaparken aracımızı çalıştırdık. Mutlaka ve mutlaka sola sinyalimizi vermemiz gerekiyor kalkış yapacağımız için. Vitesimizi bire alıyoruz. El frenimizi indiriyoruz. Yolu kontrol ettikten sonra debriyaj kavramasını buluyoruz. Yavaşça hareket ediyoruz. Burada sağ sinyalle yukarı doğru yola bağlanacağız. Solu kontrol ettik. Sağa yakın bir şekilde dönüyoruz. Yol girişlerinde mutlaka kendimize yakın şeride girmemiz gerekiyor. Bu şekilde. Sonrasında sola sinyali veriyoruz. Aynamızı kontrol ettik. Yavaşça orta şeridimize geçiyoruz. Şerit geçişlerinde mutlaka ayna kontrolümüzü yapmamız gerekiyor. Solu kontrol ettik. Burada en sola geçmemizin sebebi parkurumuz bu şekilde. Soldan direkt karşı yola geçmemiz lazım. Bu gibi durumlarda debriyaj fren yaparak araçlara yol veriyoruz. Sonrasında kalkışlarda debriyajı çok hızlı kaldırmamamız lazım. Evet, yolu bulduktan sonra gaz veriyoruz. Devir göstergemiz üçe yaklaşınca debriyaja tam bastım. Vitesi ikiye aldım. Sağ sinyalimi açıyorum. Aynamı kontrol ediyorum. Geçmek için kesinlikle acele etmiyorum. Araç geçişlerini kontrol ediyorum. Sonrasında ilk parkurumuz burası. Geri geri alanı. Geri geri de aracı durduruyoruz. Geri geri de alandaki görevimiz bitene kadar, geri geri bitene kadar sağ sinyalimiz mutlaka açık kalıyor. Bittikten sonra sola sinyali açarak kalkış yapıyoruz ve vitesi mutlaka kontrol ediyoruz. Vitesimiz birde oluyor. Yolu kontrol ettim. yirmi beş metre geri gelme nasıl yapılır onu anlatacağız. Geri geri yirmi beş metre mesafede aracımızı sağ ve solda bulunan sarı çizgilere yaklaştırmadan düz bir şekilde alanın sonuna kadar getirmemiz gerekiyor. Geri geri gelirken sağdaki kaldırıma ve soldaki yola doğru hareket etmemek gerekiyor. Ve mutlaka sağ sinyal sabit açık kalmalıdır. Alan sonuna geldiğimiz zaman aracımızı durduruyoruz. Komisyon hocamız araca biniyor ve mutlaka sol sinyalle kalkış yapmamız gerekiyor.
Vitesimiz birde oluyor. Yolu kontrol ettim. Yavaşça geçiş yapıyorum. Yine kendime yakın şeride çıkıyorum. Sonrasında en sola geçiyorum. Buradaki dönen kavşaktan soldan direkt aşağı gidiyoruz. Sola yakın dönmem gerekiyor. Yoldaki araçları kontrol ederek dönüşümü yapıyorum. Yavaşça direksiyonumu topladım. Karşıma gelen ilk şeritten, kendime yakın şeritten aşağıya devam ettim. Yine vitesimi ikiye yükseltiyorum. Vites birde giderek arabayı devirsiz götürmememiz lazım. Kasisim var. Biraz frene dokundum. Sonrasında gazla devam ediyorum. Alanımız bu şekilde devam ediyor. İleride ışıkların orada sağ tarafta ani fren alanımız var. Yine sağ sinyalimi açtım. Aynamı kontrol ettim. Yavaşça geçişimi yapıyorum. Kontrol ettim aynamı. Ayna kontrolü çok önemli arkadaşlar. Öncelikli olarak kendimiz ve çevremizdeki araçların güvenliği için mutlaka ve mutlaka aynamızı kontrol etmemiz gerekiyor. Müsaitse geçiş yapmamız lazım. Işıklardan sonra yine aynamı kontrol ettim. Sağ tarafa doğru yaklaşıyorum. Burada komisyoncuların dur komutuyla önce debriyaja tam basıp sonrasında frene sertçe basıyoruz. Vitesi boşa aldım. Sonra kalkışımı yaparken yine vitesi bire aldım. Sola sinyalimi mutlaka açıyorum. Kalkış sinyalim. Debriyajı kavramaya getirdim. Gaza hafif bastım. Basılı tutuyorum. Burada önemli olan debriyajı hemen bırakmayacağız. Araba birkaç metre gittikten sonra debriyajı bırakıyorum. Sonrasında yine devir göstergem üç bin devire yaklaşınca, yani üçe yaklaşınca vitesimi ikiye aldım. Orta şeridimi yakaladım. Orta şeritte gitmek bize ne kazandırıyor? Ondan bahsedelim. Sağ tarafta arabalar park etmiş oluyor ya da duraklama yapmış oluyorlar. Y T T, minibüs, taksi gibi araçlar. Sol tarafta da araçlar hızlı gittiği için bizim de şehir içi hızımız şu anda kırkla gidiyoruz. Sınavda da kırk kuralı var arkadaşlar şehir içinde. Çok fazla kırkı geçtiğimiz zaman vitesi üçe almamız gerekecek. Yani bazı yollarda tabii ki kullanabiliriz. Mesela bu gibi yollarda kullanılabilir. Ama sınavda şehir içi kullandığımız için genelde ikinci vites ve kırk kullanılıyor. O yüzden sol şeridi çok işgal etmiyoruz. Genelde orta şeridi kullanmaya dikkat edelim.
Mesela burada birazcık daha önümüz açık. üçe alırken de vitesi boşa aldım. Direkt ileri itiyorum. Üçüncü vitesle yoluma devam ettim. Mesela tabelamda otuzu gördüm. Yine vitesimi ikiye düşürdüm. Hızımı çünkü otuza indirmem gerekiyor. Sola sinyalimi açtım. Aynamı kontrol ettim. Geçmek için acele etmiyorum yine. Kontrolümü yaptıktan sonra yavaşça geçtim. Ters üçgen, beyaz, dur, yol ver işareti. Yolumu kontrol ettim. Vitesimi bire aldım. Çünkü çok yavaşladığımız için bire almamız gerekiyor. Yine solu takip ediyorum. Bazı adaylarımızın hep sorduğu şeylerden bir tanesi: hocam döner kavşakta kimin geçiş üstünlüğü var? Kimi beklemeliyiz, kimi beklememeliyiz? Arkadaşlar kavşağın içindeki arabaların geçiş üstünlüğü var. Zaten yol ver tabelalarını takip ederseniz geçiş üstünlüğü göreceksiniz. Burada da L park sırası var. Bazen sıra olmuyor, bazen oluyor. Burada aracı durduruyoruz. Sıramız geldiği zaman park yapacağız. Park videosunu izleyerek parkın nasıl yapıldığını görebilirsiniz.
L park nasıl yapılır onu anlatacağız. Öncelikli olarak soldaki üçüncü dubayı omuz hizamıza alarak tam sağ direksiyonumuzu çeviriyoruz. Sağ sinyalimiz mutlaka açık kalması gerekiyor. Yavaş yavaş geri geliyoruz. Soldaki birinci dubayla aynamız eşitlenene kadar geliyoruz. Aynamız ve dubamız bu şekilde eşitlendiği zaman aracımızı durduruyoruz. Direksiyonumuzu bir buçuk tur düzeltip iki numaralı dubanın yanına kadar aynamızı getiriyoruz. Parkımızı başarılı bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Çıkış yaparken önce bir numaralı dubaya doğru gidiyoruz. Sağ sinyalimiz mutlaka açık kalması gerekiyor. Direksiyonumuzu tam sağa çeviriyoruz. Çıkış yaparken yoldaki dubalara dikkat etmemiz gerekiyor. Aracımız dubalara dokunması halinde sınavımız başarısız sayılacaktır. Manevra hakkımız sınırsız olduğunu unutmayalım. Aracımız çıktıktan sonra direksiyonumuzu bir buçuk tur düzeltiyoruz. Komisyon hocamızı arabaya alarak sola sinyalimizi mutlaka açıyoruz ve parkura devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi parkımızı bitirdik. Yola çıkış yapıyoruz. Sol sinyalle mutlaka yolumu kontrol ettim. Burada sağ tarafta arabalar park edili olduğu için solu kullanmayı tercih ediyorum.
L parktan sonra karşımıza gelen ilk dönel kavşaktan yukarıya doğru devam edeceğiz. Sol sinyalimi açtım. Yine burada da bir yol ver işareti var. Solumu kontrol ediyorum. Kavşaktan araba gelip gelmediğini. Şu anda kavşağa biz giriyoruz. Aşağıdan gelen araçları kontrol ettim. Arabam çok yavaşladığı için vitesimi bire aldım. Beyaz arabanın da geçmesine müsaade ediyoruz. Sonra debriyajı yavaşça kaldırıyorum. Özellikle bayır yukarı yani rampa kalkış yaparken debriyajı çok hızlı kaldırırsanız araba istop edecektir. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hızlı çekmeyeceğiz debriyajı. Yolumuz bu şekilde devam ediyor. Şimdiki durağımız kapalı yolda U dönüşü. Kasislerde sadece frene dokunabiliyoruz arkadaşlar. Debriyaja dokunmamıza gerek yok. Arabamızı çok yavaşlatmıyorsak vitesi bire almamıza gerek yok. Sadece fren ve gazla pedalları kontrol edebiliyoruz. Debriyajı vites değiştireceksek veya arabayı tamamen durduracaksak kullanıyoruz. Sağ sinyalimi açıyorum. Yolumu kontrol ettim. Buradan sağdan dönüş yapıyorum. Şeridimi buldum. Direksiyonumu yavaşça topladım. Dümdüz yoluma devam ediyorum. Burada sağlı sollu arabalar biraz yolu daraltıyor. Sağ tarafa çok yaklaşmamamız gerekiyor arkadaşlar. Mesela önümde bir araç yavaşladı. Ben de vitesimi bire düşürüyorum. Yani karşıdan arabalar geliyor diye sağ tarafa çok kaçırmayacağız arabayı. Çünkü aynamızın da bir çıkıntısı var. Onu göz ardı etmeyeceğiz. Genelde şeritlerimizin içinde kalmayı tercih edeceğiz. Eğer ki çok geçiş yapamayacağımız kadar yol daralırsa durmayı tercih edeceğiz arkadaşlar. Çok riske atmayacağız kendimizi. Aracımızı durduracağız. Güvenli bir geçiş oluştuğu zaman geçişimizi yapacağız. Sola sinyalimi açıyorum. Yolu kontrol ettim. Sola dönerken geniş dönüyorum. Çünkü karşıdan bize doğru arabalar gelebilir. Burası gidiş geliş bir yol. Kapalı yolda U dönüşümüz bu şekilde. Burada yapılıyor. Burada sıra varsa yine sağ tarafa sinyal vererek sağ tarafta duruş yapıyoruz. Sıramız geldiği zaman parkımızı düzeltiyorum. U dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Burada da mutlaka sola yaklaşacağımız zaman sol sinyali açıyoruz.
Aynamızı mutlaka kontrol ediyoruz arkadaşlar. Burası trafiğe kapalı bir alan değil çünkü. Arabalar gelip geçebilir veya sizi fark etmeyebilirler ya da sola gideceğimizi fark etmeyebilirler. Bu şekilde U dönüşüne yaklaşırken dubaları karşımıza almamız lazım. Öncelikli olarak onu ayarlıyorum. Ayarladıktan sonra aracı durduruyorum. Sonrasında sola sinyalimi açıyorum. Çünkü sola doğru dönüş yapacağız. Sonrasında U dönüşü videosunu izleyebilirsiniz.
Kapalı yolda U dönüşü nasıl yapılır onu anlatacağız. Dönüş yapacağımız alana iki duba arasından düz şekilde giriş yapıyoruz. Yerdeki sarı çizgiyi kaybedene kadar düz bir şekilde ilerliyoruz. Kaybettiğimiz zaman durduruyoruz. Direksiyonumuzu tam sola yaparak kaldırıma doğru aracı çeviriyoruz. Güvenli bir mesafede aracı durdurmamız gerekiyor. Kaldırıma çarpmamız ya da tamponun kaldırımın üstüne çıkması gibi sonuçlarda başarısız sayılıyoruz. Sonrasında tam sağ yaparak ayna ve dubayı videoda gördüğünüz gibi eşitliyoruz. Eşitlediğimiz zaman durduruyoruz. Direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Sola sinyalimizi açıyoruz. Kaldırım ve duba arasından çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Sonrasında direksiyonumuzu yavaşça düzelterek aracı durduruyoruz. Komisyon hocamızı araca alarak sol sinyalle kalkışımızı yapıyoruz.
Evet, U dönüşümüzü tamamladıktan sonra komisyon hocalarını arabaya alıyoruz. Sonrasında sol sinyali mutlaka açmamız lazım arkadaşlar. Yola devam ettiğimiz için sol sinyali açıyoruz. Burada yol müsait olduğu için vitesimi ikiye yükseltiyorum. Eğer ki kalabalık ve sıkışık bir trafik varsa dönüşe kadar birle de gidebilirsiniz. Sağ sinyalimi açtım. Dur tabelası var. Solumu kontrol ediyorum. Eğer aşağıdan yukarıya bir araç geliyorsa mutlaka ve mutlaka yol vermemiz lazım. Çünkü dur tabelası var. Yolu buldum. Vitesimi ikiye yükselttim. Debriyajdan yavaşça çektim ayağımı. Gaz vererek devam ediyorum. Hızımı da kontrol ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, hız kontrol panelinde, göstergelerde çok nadir, hani arada bir göz ucuyla kontrol etmeniz gerekiyor. Kaçla gidiyoruz? Devirimiz, devir göstergemiz nasıl? Mesela yaya geçidinde bir yaya var. Hemen debriyaj, fren yaptım. Arkadaşlar yayalara yol vermemiz lazım. Biz de bir yayayız. Araçlar nasıl ki bize yol vermediği zaman Tedirgin oluyorsak aynı şekilde o empatiyi yapmamız gerekiyor. Sınavda da kalma kuralı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yayalara yol vermemek, yayaları tehlikeye atmak direkt kalma sebebi arkadaşlar. Sonrasında sağ sinyalimi açıyorum. Yine yol ver tabelası bize var. Solumu kontrol ettim. Kör nokta bakışı yaptım. Dönüp direkt omzumun üstünden bakıyorum. Sonrasında orta şeritten öndeki beyaz aracı takip ediyoruz arkadaşlar. Burada da yol ver tabelası bize var. Debriyajıma tam bastım. Yavaşça bir durdurdum aracımı. Sonrasında biri aldım. Sola sinyalimi açtım. Burada hem soldan hem sağdan yola katılım olduğu için önce solu, sonrasında sağımı kontrol ettim. Aracımı yavaşça döndürdüm. Sonrasında arkadaşlar paralel park alanına geliyoruz. Sağ sinyalimizi açıyoruz ve mutlaka ve mutlaka açık kalıyor arkadaşlar. Debriyaja basıp aracı durdurdum. Burada arkadaşlar paralel parkta hangi numaralı dubaya park etmeniz gerektiğini komisyon başkanı size söyleyecek. Ona göre parkınızı yapacaksınız. Park videosunu izleyebilirsiniz.
Paralel park nasıl yapılır onu anlatacağız. Aracımızı park yapacağımız alana yaklaştırıp numaralı dubayı kelebek camdan bu şekilde görüyoruz. Direksiyonumuzu tam sağa çevirerek sol aynamızdan üçüncü dubayı görene kadar geliyoruz. Üçüncü dubayı videoda görüldüğü gibi aynamızdan görür görmez aracımızı durduruyoruz. Direksiyonumuzu bir buçuk tur çevirip geri gelmeye devam ediyoruz. Sağ dikiz aynamız numaralı dubayla eşitlendiği zaman, yan yana geldiği zaman durduruyoruz. Direksiyonumuzu tam sola çevirerek sağ aynamızdan lastiği ve kaldırımı kontrol ederek geri gelmeye devam ediyoruz. Burada aracımız dubalara ve kaldırıma çarpmaması gerekiyor. Sağ taraftaki tekerleklerimizin de sarı çizgiye değmiş olması lazım. Çıkış yaparken sol sinyalimiz çok önemli. Yolu kontrol ediyoruz. Kendimize en yakın şeride çıkarak aracı durduruyoruz. Komisyon başkanını aracı alarak sola sinyali verip parkura devam ediyoruz.
Arkadaşlar parkımızı başarılı bir şekilde tamamladık. Vitesimizi bire alıyoruz. Sola sinyalimizi açıyoruz. Sonrasında yolu kontrol ederek orta şeritten yola devam ediyoruz. Vitesimi ikiye yükselttim. Debriyajı yavaşça bıraktım. Kasis var. Yine hafif frene dokundum. Gaz vererek devam ediyorum.
Bir başka adaylarımızın sorduğu sorulardan biri de hocam takip mesafemizin nasıl olması gerekiyor ve yolda giderken nereye bakmamız gerekiyor? Arkadaşlar yolda giderken çok yakın mesafeyi kontrol etmeyeceğiz. Yani arabamızın kaputuna, önüne doğru bakmayacağız. Her zaman gideceğimiz yolu önceden takip etmemiz gerekiyor. Bir dönüş var mı? Bir araç geliyor mu? Önceden takip edip ona göre aracımızı, pedallarımızı, direksiyonumuzu ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde dümdüz devam ediyoruz. Rampa kalkış alanımız arkadaşlar sağ tarafta herhangi bir müsait olduğu yerde aracı yavaşça debriyaja tam basıp durduruyoruz. Vitesimi hemen kontrol ettim. Vitesimi bire aldım. Sola sinyali açtım. Arkadaşlar debriyajı kavrama hissedene kadar kaldırıyorum. Titreyene kadar. Titremeyi hissettim. Debriyajı üç dört metre sabit tutmamız lazım arkadaşlar. Freni bıraktım. Gaza basılı tutuyorum. Debriyajı çekmiyoruz arkadaşlar. Debriyajı çekersek istop eder. Aracım dört beş metre gitti. Sonra debriyajı çekiyorum. Sağ sinyalimi açtım. Başlangıç alanıma doğru geçiş yapıyorum. Sağ tarafa dar dönmem gerekiyor. Yine gidiş geliş bir yol. Burada döndükten sonra arkadaşlar mesela yol daralmış, müsaitlik yok, debriyaj fren yaptım. Ne demiştik? Riske gerek yok. Sağ sinyalimizi açıyoruz arkadaşlar. Duracağımız için sınavda dururken mutlaka ve mutlaka sağ sinyalimiz açık kalıyor arkadaşlar. Şimdi debriyajıma tam bastım. Yavaşça aracımı durdurdum. Vitesimi boşa alıyorum. El frenimi çekiyorum. Ve sınavımı tamamlamış oluyorum arkadaşlar.